Sen mi kilitledin bu deliği?
Ben kilitledim.
Çıldırdın mı Türkan sen? Ortalığı yıkıyor, görmüyor musun? Kızım konu komşu duysa ne diyecek? Kapıya polis mi gelsin istiyorsun? Çıkar şunu hadi.
Hayır. Çıkmayacak odasından. Bağırıp bağırıp susar. Zamanında ben de kilitli kapılar ardındaydım. Bağırdım, kimse sesimi duydu mu? Duymadı. Bir şey olmaz.
Boşuna dememişler. En büyük zalimler acısı kursağında kalan mazlumlardan çıkar diye. Türkan, tuttuğun yol, yol değil. Böyle mi intikamını alacaksın ondan? Ha? Ne farkın kaldı şimdi senin? Git çıkar şunu hadi.
Hayır. Hayır dedim. Benim bebeğim öldü. Benim bebeğimin ölümü kolay kapanacak bir konu değil. Canımdan can gitti. O da bedelini ödeyecek.
Ben de bu yüzden zaten o kadını saçından tutup kapıya attım. Bebeğinden ayrı kalsın, bunun bedelini ödesin diye. Ha ben senin bu yaptıklarına anlam veremiyorum.